Boyunca hassas bir şekilde ölçerek bulgularını doğruladı. iki bin on birde Kepler on altı b'nin bulunmasından bu yana çeşitli Tatooine benzeri dünyalar keşfedilmiş olsa da hiçbiri bu dikey yörünge konfigürasyonunu göstermemişti. Kurgusal Tatooine'in aksine nem çiftlikleri ve cavalar barındıran bir gezegen yerine iki M bin beş yüz on A B B kahverengi cücelerin yörüngesinde dönüyor. Yıldız savaşlarındaki sarı beyaz yıldızlardan ziyade derin kırmızı turuncu renkte parlayan kozmik cisimler. Ancak gezegenin yüzeyinden görüntü, George Lucas'ın hayal edebileceğinden çok daha yabancı ve muhteşem olabilir. Gökyüzünde dans eden iki kırmızımsı güneş, dünyada evrimleşmiş herhangi bir canlıyı tamamen şaşırtacak desenlerde hareket ediyor. Daha önce keşfettiğimiz Tatooine gezegenleri, yıldız çiftlerinin etrafında düzenli, neredeyse dairesel yörüngelerde hareket ediyor. Bunlar, kurgusal Tatooine gibi davranarak, yıldızlarıyla yaklaşık aynı düzlemde dönerek o ikonik çift gün batımlarına yol açıyor. Ancak iki M bin beş on A B B tüm bu gelenekleri kırıyor. Yüzeyinden Luke Skywalker'ın gördüğü gibi birlikte doğup batan ikiz yıldızlar görmezdiniz. Bunun yerine çok daha garip bir şey yaşardınız. İki yıldızın gökyüzünde birbirini kovaladığı dönemler, ardından doğrudan birbirlerine doğru ve birbirlerinden uzağa geçiyormuş gibi göründükleri zamanlar. Bu dikey yörünge, kütleçekimsel olarak kararsız olmalıydı. Geleneksel gezegen oluşum teorisi, gezegenlerin yıldızlarını oluşturan aynı dönen gaz ve toz diskinden oluştuğunu, bu yüzden güneş sistemlerinin düz olma eğiliminde olduğunu ve her şeyin aynı düzlemde döndüğünü söylüyor. Peki iki M bin beş on A B B nasıl bu garip konfigürasyona girdi? Siz kurgusal Tatooine'yi mi ziyaret etmek isterdiniz, çöl ufkunun üzerinde batan çift güneşiyle, yoksa iki M bin beş on A B B'deki sürekli değişen ikili yıldızlarıyla o vahşi dönme dolap manzaralarına mı cesaret ederdiniz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda belirtin. Ve abone olmayı unutmayın. Zile tıklayın. Daha yüksek kalitede içerikler üretmemize yardımcı olacaksınız. Bu keşif neyi değiştiriyor? Bu gezegenin varlığı, astronomları gezegen,